Merhaba Koç burçları, evrenin enerji Atölyesi'ne hoş geldiniz Nisan yorumunuza. Ben kartları karıştırırken lütfen niyetinize odaklanmanızı istiyorum. Niyetiniz neyse kartlara enerjinizi yollayın. Ben açmaya başladığım zaman isterseniz videoyu sarabilirsiniz ya da benimle de kalabilirsiniz. Teşekkür ederim. Şimdi niyetinize lütfen odaklanın. Koç burçları bayağı şu ana kadar bakıyorum. Bir hareket, bir hareket hayatınızda aksiyon bitmemiş. Bayağı böyle e, savaşmışsınız. Öncelikle ilk açtığım kartta Koç burçlarında bir yıkım enerjisi geldi. Belki bir şeyi sonlandırdınız, bitirdiniz. Bir ilişki olabilir, iş olabilir, çevre olabilir. Ee, herkesin e, enerjisine bağlı tabii ki ama e, arkanızdan çevrilen birçok dolapları da görmüşsünüz. Yani hani böyle bir anda artık o öfke ve o ani kararınızda yıkmışsınız ve bitirmişsiniz. Yani Nisan'a girerken aslında e, bir şeyleri bitirip bu aya giriyorsunuz. Peki ne oluyor girdiğinizde? Hani bu size iyi mi geliyor? Kartlar diyor ki hiç olmadığı kadar size iyi geliyor. Yani bu başlangıç neyi bitirdiyseniz, hayatınızdan neyi yok ettiyseniz artık ee, Bir döngünün içine giriyorsunuz. Bir kere parasal anlamda çok büyük bir şansınız oluyor. Parayla ilgili duanız, niyetiniz neyse kartlar diyor ki bu dua niyetin oluyor. Hiç olmadığı kadar sana e, inanılmaz böyle e, büyük bir fırsat gelecek. Fırsat tanınıyor ve burada e, şansının döneceği ve kalıcı bir şey olacak. Yani nedir bu parasal konu? Sürekli belki akış sağlayacağın bir durum olabilir. Ee, büyük bir iş istiyorsundur, o işi yakalamışsındır. Çok istediğin bir şeydi bu. Hayatında bunu e, yaşıyorsundur. Nisan'ın ilk haftalarında hayatında böyle mucizevi ve çok istediğin bir değişime giriyorsun. Ee, ne istediğini bilen, daha böyle güçlü artık bir yapıdasın. Ee, bir de e, seyahatler düşünebilirsin, şehir dışına tatile gidebilirsiniz. Kafanızda belli planlar ve projeler oluşabilir hayatınızla ilgili. Bir de hayatınızda şöyle bir şey var. Ee, belki e, çevrenizden ya da duygusal anlamda e, yaşadığınız e, birinden üzüntü yaşamış da olabilirsiniz burada. Onun gerçek yüzünü görmüş olabilirsiniz. Nedir? Duygusal adımlarla geliyordur. Ama sonra bir bakıyorsunuz ki arkanızdan iş çeviren, e, ne istediğini bilmeyen, acemi bir enerjide, e, flörtöz biri olabilir. Bununla ilgili e, farkındalığınız artmaya başlayacak. E, ve kendi iç dünyanıza çekildiğinizde, e, yüksek benliğinize aslında bağlandığınızda, yani şöyle bir sorguladığınız anda kendi gücünüzü ortaya koyacağınız bir süreç olacak. Çünkü maddi anlamda da artık istediklerini alan biri olduğunuz için tamamen şurada bereketi bolluğu olan imparatoriçe tarzında kartta bir enerjiye sahip oluyorsunuz. Yani artık şuranın enerjisi size artık zarar vermemeye başlıyor. Çünkü artık burada o kişinin gerçek yüzünü görüyorsunuz ve sizin yanınızda enerji olarak bile o kadar küçük kalıyor ki siz daha yüksekte kalıyorsunuz. Kendinizle kaldığınız zaman bu ara hani böyle daha derinsel, daha mantıklı, daha ileri dönük planlarınız ve projeleriniz olacak.
Koç burçlarında şöyle bir şey. Hayal ettikleriniz kafanızda neyse artık e, gerçekleştirmeye başlayacağınız bir sürece giriyorsunuz. Şansınızın artıyor burada. Çünkü e, yeni bir başlangıca giriyorsunuz. Çevrenizdeki insanlar e, iyi, e, yani insanlara artık sözünüz geçen, e, yıldızınız, yıldızınızın parlayacağı ve popüler olacağınız bir süreçte olacak. Yani e, çevrenizdeki insanlar sizden etkilenmeye başlayacak. E, Nisan ayı Koç burçlarının daha çok böyle gücünü gösterdiği, kendini kanıtladığı bir enerjide olacaksınız. Daha çok belki ikili ilişkileriniz de e, hayatınızda nedir? Bu farkındalığı vardınız. Belki gönül ilişkilerini merak edebilirsiniz ama çoğul daha çok enerji olarak e, sizi anlatıyor burada. Yani hayatınızı bambaşka bir noktaya getiriyorsunuz artık. Hayal kurduklarınız ne varsa artık güçleniyor. Çevrenizdeki insanlar sizden etkilenmeye başlıyor. Daha popüler olmaya başlıyorsunuz. Ee, bir döngü başlıyor sizin için. Ha, bu döngüde siz ne istiyorsanız var, öyle söyleyeyim. Çünkü artık diyor ki bakın ölüm kartı çıktı ve gökkuşağı üstüne. Artık diyor ki Koç burçları sıkıntılı sürecim bitti, gökkuşağında oldu diyor. Ölüm kartı bakın bitiş. Ama bitmenin ardından da yeni bir döngü, bir başlangıçtır. Ama bu başlangıç sana çok iyi gelecek diyor. O sürecin bitiyor artık. Yaşadığın her ne durumdaysa artık bu enerjiden çıkmış oluyorsun, iyileşiyorsun. Artık sözü geçen <laughs> insanlar senden etkilenmeye başlıyor. Hayatında ciddi değişimler yapacaksın. Bu değişim sana güç ve güç katacak. Çünkü artık dümenin başına siz geçiyorsunuz. Peki enerji kartları ne diyor Koç burçlarına? Bakın geçmişi artık arkada bırakıyorsunuz. Bir yol almaya başlıyorsunuz. Bu yolda sevdiğiniz insanlarla berabersiniz. Bir değişim söz konusu Koç burçları, şifalanma. Bakın enerji kartları da aynı şekilde geldi.
Yeni başlangıçlar diyor. Bu arada ışık ve kararmış hava. <laughs> Görebiliyor musunuz? Bakın şöyle. Enerji kartı, evet. Yeni başlangıçlar hayatınızda olacak. Nisan ayı ektikleriniz ne varsa olmaya başlıyor. Almaya başlıyorsunuz. Yani şanslı bir süreç. Döngünüz değişiyor. Döngünüz diyor ki artık bitti. Şifalanıyorsun. Yeni adımlar atıyorsun. Yeni enerjilerlesin. Çevrende, belki ilişkilerinde de yeni bir döngüye gireceğin bir zaman olacak. Buradaki sizin adınıza tüm negatif enerjilerin şifalanmasına niyet ediyorum. Bu güzel yeni başlangıcın, bereketinizin, bolluğun, şifanın artmasına niyet ediyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hem de aramızdaki al-ver dengesini sağlamış oluruz. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.